Merhaba sevgili takipçiler, umarım iyisinizdir. Karen Horney'in Nevrozlar ve İnsan Gelişimi isimli kitabını ayrıntılı analiz etmeye devam ediyoruz. 11. bölümdeyiz. Çekilme, Özgürlüğün Cazibesi. Karen Horney'in yönteminde genişlemeci tip, kendini ortamdan silen tip ile birlikte 3. karakter tipini incelemeye başlıyoruz. Klasik psikanalizin şizoid karakter dediği kişiler. Şizoid deyince aklınıza şizofreni gelmesin. Şizofreni hastalarının geçmişine, çocukluğuna baktığımızda ve karakter yapısını inceleyen çalışmalarda şizoid karakter yapısında olma ihtimalleri biraz daha fazladır. Ama onun dışında aynı şey demek değil. Genelde başarılıları toplumun felsefecileri, müzisyenleri, sanatçıları, bilim adamları olan kişiler olur. Düşünün, bir Nobel ödülü almak için ya da herhangi bir yaratıcı dalda dünyanın en iyilerinden biri olmak için oturup laboratuvara ya da müzik stüdyosuna veya atölyeye kapanmak gerekir. O nedenle sağlıklıları sanatçılar, yaratıcılar olabilen bu grubun daha ağır şiddette nevrotik olanları ise hayattan kopuk, herhangi bir ilişki beklentisi içinde olmayan, sanki sosyal fobikin tersi, o da yalnızdır ama birileri olsun ister etrafında. İlişki kurmaktan, yakınlaşılmasından, beklentilerden çok rahatsız olan tipleri kastediyor. Hem terapi odasında hem de toplumda bu grubu diğer iki gruba göre, genişleyici tipler ve kendini ortamdan silen tiplere göre, yani histerik, depresif, narsisistik, obsesif, antisosyal, bağımlı gibi karakterlere göre tabii ki toplumda daha az görülüyor. Ama bu bölüm sadece karakter yapısı bu tipte olan, şizoid tipte olan kimseler için önemli bir bölüm değil. Hem bu tür kişilerin ve yakınlarınızın neden böyle opere ettiğini anlamanız açısından, hem de son bölümlerde tekrar tekrar söylediğim gibi daha önceki bölümlerde kendinizi mesela 9. bölümde kendini ortamdan silen tip olduğunuza ikna olmuş olsanız bile buradaki saf karakterler toplumda az görüldüğünden bu bölümde anlatılan kopuk tipe, çekilmiş tipe ait tembellik, erteleyicilik gibi bazı özellikleri de karakterinizde fark edebilirsiniz. Bu nedenle kitabın karakterleri tanıttığı 8. bölüm, 9. bölüm ve şimdi 11. bölümü bitirdiğinizde kendinizle ilgili analizinizin sanırım bende %50-60 kadar kendini ortamdan silen tip özellikleri, %20-30 mükemmelliyetçi tip ve çok hafif de öç alıcı özellikler. Ayrıca dönem dönem şöyle kişilerle olan ilişkilerde de kopuk tipe ait özellikler var gibi bir analiz olmasını ümit ederim. Başlamadan önce bir de şu uyarıda bulunayım. Bu tipte karakterlerin kişilik boyutu, kişilik dimension'ı dışında otistik spektrum şemsiyesi boyutu ile de ortak paydaları, kesişim kümeleri veya karışma ihtimali var. Yani etrafınızda tanıdığınız çok ağır hayattan kopuk bir kişi varsa bu kişi belki otistik birisi olabilir. Şiddetli şizoid karakterli olan kopuk tip olabilir. Bu durum birbiriyle karışabilir veya iki kopuk tipten birisinde otistik özellikler yokken birisinde aynı zamanda otistik özellikler de bulunabilir. Hem bu nedenle hem terapiye başvurma sıklıkları nadir olduğu için hem de yapısal özellikleri nedeniyle terapide bile ketum oldukları anlatmaya, paylaşmaya zorlandıkları için güvenebilmek bu kişinin keywordlerinden, anahtar kelimelerinden biri olduğu için anlaşılması zor ve karışık karakterler özellikle genç terapistler için oldukça zor hastalar olabilirler. Haydi başlayalım. Ruh içi çatışmaların üçüncü majör ana çözümü temelde nevrotiğin içsel savaş alanından çekilmesinden ve kendisinin ilgisiz olduğunu ilan etmesinden oluşmaktadır. Umurumda değil tutumunu toparlayıp koruyabilse içsel çatışmaları tarafından daha az rahatsız edildiğini hisseder ve içsel huzur taklidi elde edebilir. Bir bakıma çözümlerin en kökten olanıdır ve belki de tam da bu nedenle çoğu kez yaşamsal işlevlerde epey bir yumuşamaya izin veren durumları meydana getirir. Ve neyin sağlıklı olduğuna ilişkin duygumuz genel olarak toplum olarak köreldiği için çekilmiş kişilere çoğunlukla normal gözüyle bakılır. Çoğu kez yaşamsal işlevlerde epey bir yumuşamaya izin veren durumları meydana getirir demiş. Bu ne demek? Çoğu zaman toplumda bu kişiler, özellikle diğer tipte nevrotikler sevgi için, güç için nevrotik bir bataklıkta halay çekerken sessiz sedasız görevini yaparak, diğerleriyle sorun çıkarmayarak, ilişki kurmayarak, güç ve sevgi oyunlarında hedef olmayarak dışarıdan bakanlara, hele de toplumumuz psikoloji konusunda bilgili değilken normal gözükebilir diyor. Bunun bir nedeni de savunma düzeneklerini işlediğimizde daha ayrıntılı işleriz. Ama hep böyle diyorum. Bu sefer biraz bu savunma düzeneğini anlatayım. Bazı psikanalitik kitaplarda bulunan ilkel geri çekilme savunma düzeneğinden bahsedeceğim. Özellikle de psikolojiyle çok ilgileniyorsanız ve daha önce birkaç psikanalitik kitabı okumuş birisiyseniz ya da bir terapist, psikiyatri asistanı, psikologsanız önerebileceğim kitaplardan biri olan Nancy McWilliams'ın Psikanalitik Tanı kitabından bazı parçaları anlatayım. Bebek bir stres durumunda, başa çıkamadığı bir acı durumunda uyuyakalabilir. Çocukken belki diş ağrınız bir türlü geçmek bilmediğinde anneniz ağrı kesiciyi verdikten sonra uykuya dal yavrum dediği olmuştur ve ağrımız Geçsin diye uykuya yatmayı deneyebiliriz. Burada da kişiler eğer doğdukları çevrede kavgalar, gürültüler çok fazla ise ilkel geri çekilme tepkisini uygulayabilirler. Bir anne ve babanın 3 çocuğu olabilir. O 3 çocuktan birincisi genişleyici tip olabilir. İkincisi kendini ortamdan silen tip özelliklerinde olabilir. Üçüncüsü eğer çekilmiş şizoid bir kişi ise şöyle bir anı anlatabilir. Evde çok kavga olurdu. Babam anneme bağırırdı, aşağılardı, hakaret ederdi. Annem sinirlenip ağlardı, yere tabak çalıp kırardı ve ablam aralarına girer, kavgayı yatıştırmaya çalışır, dikkatlerini başka tarafa çekmeye çalışır, ağlar, yalvarırdı. Abim çoğunlukla kavgaları görmezden gelir, kendini evden dışarı atar ve yaptığı yaramazlıklarla, cam kırmalarla, sorun çıkarmalarla evin başka bir derdi olurdu. Hatta bazen bu durum, yani abinin yaramazlığı, anne ve babanın ortak hareket ettiği, beraber olduğu, çözüm bulmaya çalıştığı tek durum haline gelebilir. Bense kavga sürerken, sürerken, sürerken kendi odama geçerdim, kapıyı kapatırdım, gidip yatağa yatardım ve o sesleri duyarken uyuyakalırdım. Şimdi bu savunmanın eksisi kişiyi hayattan koparması ve herhangi bir şeyi istemez hale getirmesi. Ama diğer karakterlere göre artı tarafı ise durumun acısından kurtulabilmek için eğme, bükme, kendinden verme, bir şeyleri çarpıtma, saptırma yapmadan gördüğü olayları, yaşadığı çatışmaları bilinç dışına itip unutmadan, çarpıtıp yansıtıp ters çevirip bir muamele yapmadan sadece izleyerek geriye çekilmek. Bu nedenle de bu hastalar içgörülü, çok güzel analiz yapabilen, hem kendine dair hem de terapistine dair çok güzel analizler yapabilen, terapisti yorgunsa onun yorgunluğunu, ruhsal durumunu daha çok anlayabilen duyarlı kişiler olurlar. Maalesef tüm bu güzel özellikleri kendi hizmetinde kullanamazlar. Çünkü çoğu zaman kendim diye bir şeyi hissetmeyebilirler. Hatta diğer nevrotiklerin göz göre göre aynı hataları nasıl yaptıklarını, ilişkilerinde bariz görünen bazı çarpıklıkları nasıl da anlamadıklarına şaşırırlar ve bu da bu kişilerin toplumca sağlıklı görünmelerinin bir nedeni olabilir. Ayrıca biliyorsan konuş, ibret alsınlar, bilmiyorsan sus, adam sansınlar sözünü de aklıma getirerek diyebilirim ki diğer birçok nevrotik tip sürekli fikrini belirtip ötekinde bir izlenim ya da etki oluşturmaya çalışırken bolca suskun olan bu kişiler yine hatalarını göstermedikleri için ötekiler tarafından daha sağlıklı zannedilebilirler. Çekilme yapıcı bir anlam da taşıyabilir. Hırsın ve başarının özündeki yararsızlığı fark etmiş, daha az beklenti içine girerek ve talep ederek olgunlaşmış, tali şeyleri reddederek daha bilgeleşmiş olan pek çok yaşlı kişiyi düşünebiliriz. Pek çok din ya da felsefe türünde bu savunulmaktadır. Kişisel iradenin ifadelerinden cinsel Arzulardan, dünyevi ve geçici nesneler için duyduğunuz iştahtan vazgeçin. Ruhsal gücü elde etmek adına kişisel çabalardan ve zevklerden vazgeçin. Ne var ki burada tartıştığımız nevrotik çözüm için çekilme yalnızca çatışmaların yokluğu anlamına gelen bir huzura razı olmayı ifade etmektedir. Dinsel uygulamada huzur arayışı mücadeleden ya da çabadan vazgeçmeyi içermektense mücadeleyi ve çabayı daha yüksek, daha soylu hedeflere yönlendirir. Nevrotik içinse huzur arayışı mücadeleden ve çabadan vazgeçmeyi ve daha azına razı gelmeyi ifade etmektedir. Dolayısıyla nevrotiğin çekilmesi bir küçülme, kısıtlanma, yaşamı ve gelişimi kesintiye uğratma sürecidir. Öteki iki ana çözümü hatırlarsak bir şeylere ulaşmaya çabalanan, bir şeyin izi sürülen bir uğraşla, bu ister üstünlük ister sevgi olsun, tutkuyla uğraşılan daha çalkantılı bir manzara görürüz. Bunlarda umut, öfke, umutsuzluk görürüz. Oysa ki çekilmenin sunduğu manzara sürekli olarak düşük düzeyli bir yaşamın manzarasıdır. Acının ve uyuşmazlığın olmadığı ama zevkin de olmadığı bir yaşamın manzarasıdır. Her nevrotikte bir parça çekilme bulunmaktadır. Burada tarif edeceğim kitle çekilmenin en önemli çözüm haline geldiği grubun enlemesine kesitidir. Ortalamasına kesitidir. Nevrotiğin kendini içsel savaş alanından uzaklaştırmasının doğrudan ifadesi kendisinin ve yaşamının seyircisi olmasıdır. Sanki bir orkestrada oturmakta ve sahnedeki dramı gözlemlemektedir. Dram da çoğunlukla çok heyecan verici değildir üstelik. Çoğu zaman son derece keskin bir algılama becerisi sergileyebilir. Tam da ilk görüşmede birkaç yerinde sorunun da yardımıyla kendisine ilişkin içten gözleme dayalı zengin ayrıntılarla dolu bir tablo geliştirebilir. Ancak genellikle bütün bu bilgilerin hiçbir şeyi değiştirmemiş olduğunu da ekleyecektir sözlerine. Yani bütün bunları analiz ettim ama bir fayda etmiyor der. Elbette değiştirmemiştir. Çünkü keşfettiği şeylerin hiçbiri onun için birer yaşantı olmamışlardır. Kendisinin seyircisi olmak sadece şu anlama gelmektedir. Yaşama etkin bir biçimde katılmamak ve katılmayı farkında olmaksızın reddetmek. Kendisini öğrenmeye yönelik son derece ilgili olabilir. Yine de bu ilgi epey bir süre büyüleyici bir eğlence ya da entelektüel düzeyde kalabilir. Ne var ki bilişsel açıdan da kaçındığı tek şey çatışmalarının herhangi birini görme riskidir. Gafil avlanırsa ve sanki bir tanesiyle karşılaşırsa ağır panik geçirebilir. Yani kendisiyle ilgili çokça ve doğru gözlemleri vardır ama kendisindeki çatışmaya ait içgörüsü pek yoktur ve çatışmalara dikkatini çekerseniz anksiyetesi artabilir. Bir çatışmaya yaklaşır yaklaşmaz tüm konuya olan ilgisi tavsayacaktır. Analist hastanın kaçınma taktiklerini algılayınca ona şöyle söylerse, şimdi bak burada tehlikede olan senin hayatın. Hasta analistin neden bahsettiğini pek fark etmez. Buna göre söz konusu olan kendi hayatı değildir. Gözlemlediği ve etkin bir rol almadığı bir hayattır. Katılmamayla yakından bağlantılı ikinci özellik de başarıya yönelik herhangi bir ciddi çabanın yokluğu ve gayret etmeye yönelik olumsuz tutumdur. Sizin de etrafınızda böyle Bir akrabanız, bir kuzeniniz çok yetenekli bir genç ama yıllar geçtikçe bu yeteneği bir gelecek planına, eğitime, paraya, yardımseverliğe, herhangi bir yeşertici faktöre dönüştürmediğini ve zaman içinde köreldiğini gördüğünüz kişiler vardır. Pek çok nevrotik bir şeyi başarmaya baş koyar ve buna ulaşmasını engelleyen kısıtlamalarla yıpranır. Çekilmiş kişi de böyle olmaz. Bilinç dışında hem başarıyı hem de gayreti reddeder. Özelliklerini küçültür, inkar eder ve daha azına razı olur. Aksi doğrultuda bir kanıta işaret etmek ona geri adım attırmaz. Aksine canı sıkılabilir. Yani bir arkadaşı ne güzel bağlama çalıyorsun ya da sen zeki birisin, analitik zekan var, aslında biraz hazırlansan KPSS sınavından ALES'ten iyi bir puan alabilirsin gibi bir şey söylediğinde canı sıkılabilir. Analist onu hırslı biri mi yapmak istiyordur? Ondan Amerika'nın başkanı mı olmasını istiyordur? Gerçekten de bazı konularda güzel ve özgün fikirleri olabilir. Hasta yine hayalinde güzel müzik parçaları besteleyebilir, resim yapabilir, kitaplar yazabilir. Bu hem özlemlerden hem de gayret etmekten vazgeçmenin alternatif bir aracıdır. Burada şizoidlerin ergenlik döneminde insanların çoğunun veya yalnız yapayalnız hisseden, kendini ortamdan silen tiplerin, belki hırslı narsisistiklerin dönem dönem kullanmış olabileceği fantazi düzeneği, şizoid fantezi düzeneğinden bahsedebilirim. Ama şimdilik yeni bir parantez açmayalım. Ama bu 11. bölümün daha sonraki kısımlarında bir daha hayalperestlikten bahsettiğinde bazı nevrotiklerin, bazı kişilerin kendi iç dünyasına çekilerek saatlerce hayal kurmasını anlatırım. Devam edelim. Gerçekten bazı konularda güzel ve özgün fikirleri olabilir. Ancak örneğin bir makalenin yazılması için fikirlerin enine boyuna düşünülmesi ve onların düzenlenmesiyle ilgili inisiyatif ve gayret isteyen bir çalışma gerektirecektir. Böylece makale yazılmadan kalır. Hastanın roman ya da oyun yazma konusunda belirsiz bir isteği olabilir ancak ilhamın gelmesini bekler. İlham gelince her şey netleşecek ve her şey kaleminden dökülecektir. Ayrıca bazı şeyleri yapmamak için nedenler bulmakta son derece yaratıcıdır. Ağır emekle ter dökmek zorunda kalınarak yaratılan bir kitap ne kadar yararlı olacaktır ki? Bir sürü hayal gücünden yoksun kitap şu ya da bu şekilde yazılmıyor mu zaten? Tek bir uğraşa yoğunlaşmak öteki ilgi alanlarını sınırlayıp ufkunu daraltmayacak mı? Politikaya ya da herhangi bir rekabetçi alana girmesi kişiliğini bozmaz mı? Gayrete, çalışmaya, motivasyona yönelik bu olumsuz tutum bütün etkinlikleri kapsayabilir. O zaman tam bir eylemsizlik meydana gelir. Dolayısıyla mektup yazmak yerine atılması gereken maillerinizi düşünün. Mail atmak, kitap okumak, alışverişe gitmek gibi basit şeyleri yapmayı erteleyebilir. Ya da bunları içsel direncine rağmen yavaş yavaş kayıtsızca, beceriksizce yapabilir. İşindeki birikmiş görevler, rutin görevler ve daha büyük etkinliklerin düşüncesi bile daha başlamadan yorabilir onu. Beraberinde majör ve minör, büyük ve küçük meselelerle ilgili amaca yönelme ve planlama yoksunluğu da bulunmaktadır. Hayatıyla ilgili gerçekte ne yapmak İstiyordur. Soru aklına hiç gelmemiştir ve sanki onun derdi değilmişçesine kolayca yok sayılır. Bu bakımdan küstah öç alıcı tiple aralarında ikincisinin uzun vadeli ayrıntılı planları düşünüldüğünde olağanüstü bir karşıtlık bulunmaktadır. Amaç ve plan yoksunluğu diyor. Aslında Z kuşağında ya da Omega kuşağı mı deniyor sonraki kuşağı bilmiyorum. 2000 ve sonrasında doğan kişilerde belki çokça bulunan amaçsızlık, motivasyonsuzluk, anlamsızlık bununla ilgili ise belki bu karakterin oranı son 10 yıllarda artmış olabilir şimdi düşününce. Evet, hayat amacı olmaması açısından küstah öç alıcı tiple zıttır dedik. Analiz sırasında hastanın hedeflerinin sınırlı olduğu ortaya çıkar. Analizin onu yabancılarla karşılaştığında beceriksizleşme, sokakta kızarıp bozarma veya bayılma korkusu gibi rahatsız edici semptomlarından kurtarması gerektiğine inanır. Ya da belki analiz tembelliğinin okuma güçlüğü gibi bazı kısımlarını ortadan kaldırmalıdır. Ayrıca kendisine özgü belirsiz sözcüklerle huzur diye tanımlayabileceği bir hedefe ilişkin daha geniş bir görüşü de olabilir. Böyle hastaların başvuru şikayetlerini söylüyor. Ne var ki bu onun için yalnızca bütün sorunların ve huzursuzlukların ya da mutsuzlukların olmamasını ifade etmektedir. Ve doğal olarak neyi umut ederse etsin acısız ve gerginlik oluşmadan kolayca gelmelidir. İşi terapist yapmalıdır. Hem bu işin ustası o değil midir? Analiz diş çeken bir dişçiye ya da iğne yapan bir doktora gitmek gibi bir şey olmalıdır. Analistin her şeyi çözecek ipucu sunmasını sabırla bekleyecektir. Hatta hasta o kadar çok konuşmak zorunda kalmasa daha da iyi olur. Şimdi bir kez daha burada Karen Horney ablanın bu hafif iğneleyici veya hastalardan bıkmış veya hastaların nevrozunu tüm çıplaklığıyla gösterdiği tarzını görüyoruz. Bu kısımda biraz önce bahsettiğim Nancy McWilliams'ın Psikanalitik Tanı kitabında, İstanbul Bilgi Üniversitesi yayınları bu arada. O da şizoid karakterlerle ilgili bir bölüm toplamış, yazmış ama onunki çok daha kucaksayıcı ve anlayışlı bir dil. Üstelik Nancy McWilliams'ın da bu hastalarla ilgili oldukça fazla deneyimi var. Yani bu bölümü dinleyen bir şizoid ya da kopuk tip bu dalga geçen tavırdan bir yandan entelektüel düzeyde yazılanları doğru bulsa da rahatsız olacaktır. Ve örneğin Karen Horney'a terapiye gitmeye çekinebilirdi, başlamaktan vazgeçebilirdi. Onun kendisini analiz etmesini istemeyebilirdi. Analistin bir çeşit röntgen cihazı olmalı ki hastanın düşüncelerini ortaya çıkarsın. Ya da belki hipnoz her şeyi daha çabuk ortaya çıkarır. Yani hasta açısından herhangi bir gayret gerektirmeksizin. Yeni bir problem belirginleştiğinde hastanın ilk tepkisi yapılması gereken bir sürü işin düşüncesi karşısında kızgınlık olabilir. Bilirsiniz, yeni bir iş çıkar. Hatta tatile gitmek bile bazı kimseler için of şimdi çantayı toplayacağım, gezeceğimiz yerlere bir bakmam lazım, ondan önce evi de düzenlesem iyi olur, şu şu arkadaşlarımla buluşmalıyım gibi güzel bir şeyin bile Birçok iş çıkardığı düşüncesiyle yorulan insanlar vardır. Daha önce belirtildiği gibi kendisinde olup bitenleri gözlemlemekten gocunmaz. Gocunduğu şey her zaman değişmekte gayret göstermektir. Evet sevgili takipçiler, burada bir ara verelim. Sonraki kısımda isteklerin sınırlandırılması, yani bu kişilerin bir şeye istek duymaması hakkında konuşarak devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı, huzurlu, yaratıcı günler diler. Beğenmenizi, paylaşmanızı ve tam da bu kısımdan faydalanabileceğini düşündüğünüz yakınlarınıza bu bölümü, bu kısmı iletmenizi rica ederim. Sevgiler.